Merhabalar. Bu sefer The Tenants oyununuza karşınızdayım. Bu oyunun yapımcının Frozen District tarafından yayınlanıyor. Aynı zamanda kendileri House Flipper'ın da yayıncısıydı. House Flipper FPS kamera açısına sahipti. Evleri dekore edip satıyordunuz. Bu sefer ise evleri dekore edip kiralıyorsunuz. Ama kiraladığınız insanları siz belirliyorsunuz. İster 4 kedili bir babaannen kiralayın, isterseniz bir öğrenciye kiralayın. Tabii de gerçek hayatta olduğu gibi bir öğrenci evini kiralarsanız evi dandini, duvarlarını kırık, hatta fayanslarını kırık bile bulabilirsiniz. Bu oyunda bize amcamız yardımcı oluyor şehri tanımamız için. Oyun ilk olarak bir karavanda başlıyor. Amcamıza burayı temizle, şunu tamir et, bunu tamir et falan diyoruz. Amca da bayağı çekti ya. Hani usta tutsak hoş para lazım tabii ya. Oyuna 500 dolarla başlayınca hala amcayı çalıştırıyoruz. Artık affet bizi amcacım yani. Ondan sonra bitirdikten sonra amcayı dairenin dışına alıp bu sefer de müşterilerin istediği kadar gibi dekore etmeye başlıyoruz. Yani dekore etmekte ise çok fazla bir dekorasyon yapmıyoruz. İstedikleri duvar renklerini boyuyoruz. İstedikleri diğer zemin kaplamalarını koyup işte tuvalet, tuvalet kağıdı gibi objeleri yerleştirip ondan sonra müşteriye bunu paketleyip gönderiyoruz. Ama eğer müşterinin istediğini yapmazsanız bu sefer de daha düşük bir puanla ve tabii de daha düşük bir parayla karşılaşıyorsunuz. Oyunda ayrıca level sistemi var. Level sisteminde ise level atladıkça farklı objeler açılabiliyor. Ayrıyeten müşterilerin istediklerini yapıyorsunuz. Mesela orada sağ tarafta liste var ama en altta beyaz bir şey var. Ben oyunun başlarında böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. O alttaki beyaz bölümdeki objeyi de koyarsanız ekstra cukkalanabiliyorsunuz. Bunu kiralık. Sonra amcamız diyor ki sana diyor teyzenden diyor bir ev kal diyor, bir ev ver diyor. Bu evin diyor işlerini yapıp bu evi kiralıyorsunuz. Zaten ilk olarak bu evi kiralamaya başlıyorsunuz. Fakat sizde para yok. Tesisatı yapamadınız. Ne yapacaksınız? Cep telefonunuza gelen diğer işleri takip ediyorsunuz ve onlardan para kazanmaya çalışıyorsunuz. Dediğim gibi farklı level'larda farklı objeler açıp mesela müşterinin bütçesi 15.000 dolar. Siz tasarımı yaptınız. Müşterinin asgari olarak istediklerinin hepsini koydunuz. En az istediklerini koydunuz. Ama üzerine para arttı. Ne yapacaksınız? Bu sefer de elinizden geldiği gibi duvarlar, dekorasyon ve zemin kaplamaları olarak biraz daha değiştirip daha farklı halılar, kilimler falan koyup biraz daha zenginleştirebiliyorsunuz ve zenginleştirdikçe emin olun müşteriler de bunu değerlendiriyor. WASD ile kontrol, yani kamerayı WASD ile yönetiyorsunuz. Bunu pek kafaya takmazsanız aynı zamanda mouse'un sağ tuşuna basarak da döndürebiliyorsunuz kamerayı. Bunu fazla kafaya takmazsanız grafikleri falan bayağı tatlı ki bu grafiklerden beklenmeyecek detay seviyesine sahip.
Steam indirimlerinde rahatlıkla alınabilen, fazla sistem gereksinimi istemeyen, en düşük sistemlerde bile çalışabilen bir oyun. Steam üzerinde aynı zamanda Türkçe dil desteğine sahip güzel bir oyun. Vakit geçirmek, özellikle simülasyon oyunlarını çok fazla seviyorsanız, ki ben çok severim. House Flipper'da saatlerimi geçirmiştim. The Tenants'da bana Serdar arkadaşım tavsiye etti. Kendisi Discord sunucumda da vardır. Bu arada açıklamalar linkinden Discord sunucuma da gelebilirsiniz. Aynı zamanda Steam Kuratör sayfamda takip etmeyi ve YouTube kanalımı beğenip abone olup yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bunlar benim size daha fazla inceleme getirmem için beni teşvik edecek olan şeylerdir. Hepinize iyi oyunlar. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Farklı oyunlar istiyorsanız da onları da yazabilirsiniz. Hoşça kalın.
Evi sonunda dekore etmeyi bitirip birisine kakalamayı, pardon yani kiralamayı aşamasına geçtik. Zaten bir tane müşteri geldiydi. İlk müşteriyi kiraladım aslında. Başka müşterilerin de gelmesini bekleyebilirdim ama ilk müşteriye kiraladım. Ondan sonra bunu kiraladıktan sonra yalnız evin derdi bitmiyor.
Tabii ben bunu kiraladım. 7/24 burada diyecek, burada bak diyecek değilim. Zaten Epic projeler de açılmıştı. Diğer projelerden Epic projeler de alabiliyorsunuz arada. Bunlar farklı renkte olarak bize görünüyor. Kabul ediyorsunuz ve Epic proje gidiyorsunuz. Burada bir korsan benden kamerasını düzenlememi istedi. Gene bizim fedakar ve de cefakar amcamız geliyor. Amca dediğiniz zaten baba yarısıdır. Hani akrabalığın akrepten farklı olmadığı bir dönemde bu amca bize bayağı yardımcı oluyor. Kendisine bayağı teşekkürler. Böyle bir amca bulmak bayağı zor yani gerçek hayatta. Bu şekilde size yardımcı olarak burayı bitirdikten sonra yani temizliğini yapıyor, tamirini yapıyor. Arkasından sizden dekorasyon yapmanızı istiyor. Fakat o kadar fazla bu korsan benden şey istedi ki, deniz hamağı istedi ki nereye koyacağımı bilemiyorum. En son ben randevumuza giderken bu sefer kiracı dedi ki evime böcek bastı. Hadi amcamızı gene gönderdik. Çünkü daha farklı da gönderebilirdim veya kiracıyı evden de çıkartabilirdim. Yazık, paradan niye olalım aylık. Sonuçta ödememiz gereken faturalarımız falan var yani. Bu sefer hamam böceğini evde ilaçlıyoruz. Yani ilaçlamayı ben evde dolaşarak yapıyordum. Meğersem aşağıdan yapılıyormuş. Acemiliğimize denk geldi. Başardıktan sonra bu sefer de hoppa tekrar korsana geri döndük. Bebek bakıcılığı işi de yapıyoruz. Yani yapmadığımız iş, kalmadığımız ev yani girmediğimiz ev kalmıyor maşallah. O derece. Videoyu buraya kadar izlediyseniz eğer yukarıdaki açılan kartlardan diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Aynı zamanda kanalıma abone olup videomu beğenip ve paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Aşağıdaki açıklamalar bölümünde Discord linkimi, Discord sunucu linkimi bulabilirsiniz. Discord sunucuma kayıt olabilirsiniz. Orada oturup sizinle beraber muhabbet edebiliriz. Ve Steam Kuratör sayfasından da beni takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.